Dünyanın en gizemli 10 nesnesi. Binlerce yıl öncesine ait bazı nesnelerin üzerindeki esrar perdesi hala aralanamıyor. Geleceği gören harita. Coğrafya ve harita uzmanı ünlü Türk denizci Piri Reis'in 1513'te çizdiği Afrika, Amerika ve Güney Kutbu'nu gösteren harita, ortaya çıkarıldığı 1929 yılında ortalığı karıştırdı. Çünkü Güney Kutbu'nun keşfi haritanın çizilmesinden çok sonra, yani 1818'de gerçekleşmişti. Dahası Piri Reis'in haritası kıtanın buz altında kalmış sahil kısımlarını da gösteriyordu. Ancak kıta üzerindeki buzlar haritanın çizilmesinden tam 6000 yıl önce erimişti. 2000 yıllık pil, Alman arkeolog Wilhelm Koenig tarafından 1938'de Irak'ın başkenti Bağdat'ın yakınlarında bulunan 2000 yıllık pil, bilim adamlarını şaşkına düşürdü. Koenig, 13 santimetre boyundaki toprak bir kabın içine monte edilmiş bir bakır silindir, onun etrafındaki demir çubuk ve testinin ağzını kapatan asfalttan oluşan bu nesneyi dünyanın en eski pili olarak tanımladı. Pilin 2 volt enerji ürettiği saptanırken 1800'lü yıllarda modern pili icat eden Alessandro Volta adlı İtalyan kontunun da şöhretine gölge düştü. Bir nevi bilgisayar. 1900 yılında Girit açıklarındaki bir batıkta araştırma yapan bilim adamları ilginç bir cisme rastladı. Tahta bir muhafazanın içine yerleştirilmiş bir dizi bronz listeden oluşan bu garip nesnenin kasası yüzeye çıkarıldığı anda dağıldı ve cihazın içindeki karmaşık yapı ortaya çıktı. Yapılan çalışmaların ardından bu aygıtın ay, güneş ve diğer gezegenlerin konumlarını hesaplamak ve istendiği anda bunların pozisyonlarına yönelik tahminlerde bulunmak için geliştirildiği anlaşıldı. Gizemli kuru kafa. Maya dönemine ait 1000 yıllık bu kristal kuru kafa tek bir blok kristal üzerine oyma olarak yapılmış. Nasıl yapıldığı hala anlaşılamayan kuru kafanın altından tutulan ışık doğrudan göz çukurundan yansıyor. Bu teknolojinin bugün bile mümkün olmadığı söyleniyor. Alüminyumdan kemer tokası. Milattan sonra 300'lü yıllarda ölen Çinli General Kuo-Ku'nun mezarında 1956 yılında bulunan kemerin tokası %85 oranında alüminyumdan yapılmış. Ama doğada sadece bileşik olarak bulunan alüminyumun diğer maddelerden ayrıştırılarak tek bir madde olarak kullanılabilmesi ilk kez 19. yüzyılda mümkün olmuştu.
Bin yılda yapılan kent, Pasifik Okyanusu'ndaki Mikronezya adası yakınlarında kurulu antik Nan Madol kentinin inşası M.Ö. 200'de başladı ve 1000 yıl sürdü. 250 milyon tonluk dev bazalt bloklar kullanılarak yapılan bu kent, 100 yapay adayı kanallarla birbirine bağlıyor. Bu kadar bazaltın bölgeye nasıl getirildiği ise hala sır. Concord'un atası, M.Ö. 200'de yapıldığı sanılan bu nesne, 1898 yılında Mısır'da bir lahitte bulundu. Ancak gerçek uçaklar icat edilene kadar ne olduğu konusunda kimse bir fikir beyan edememişti. 1972'de arkeolog Halil Metiha bunun bir model uçak olduğunu, mükemmel bir aerodinamiğinin bulunduğunu ve kanatlarının Concorde'u andırdığını iddia etti. Çekicin sırrı. Tahta sap ve demir tokmaktan oluşan bu çekiç, 1936'da Teksas'ta 400-500 milyon yıllık bir kayanın içine gömülü olarak bulundu. Modern bir aletin tarih öncesi bir kaya kütlesinin içine nasıl girdiği bir yana, çekiçte kullanılan demirin günümüz demirlerinden bile saf olması bilim adamlarını hayrete düşürdü. Harçsız taş set, Peru'nun Cusco bölgesindeki bir İnka kalesinin etrafını 360 metre boyunca zikzak yaparak saran 9 metrelik setlerin yapımında tanesi 300 tona varan kireç taşı blokları kullanılmış. Ancak hiç harç kullanılmamasına rağmen bu kayalar arasına bıçak bile sokulamayacak kadar mükemmel yerleştirilmiş. Uzaylılara iniş pisti. Peru'nun Pampa sahilindeki 450 kilometre karelik alan üzerine çizili motifler, M.Ö. 300 ile milattan sonra 600 arasındaki dönemi kapsayan hayvan ve bitki şekillerini resmediyor. Nazca medeniyeti tarafından yapıldığı düşünülen bu garip motiflerin uzaylılar için bir iniş pisti vazifesi gördüğü öne sürülüyor.